Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok kolay, fit bir kurabiye tarifim var. Bir bardak haşlanmış yeşil mercimek bir gece evvelden ıslamıştım. Ve 2 çorba kaşığı zeytinyağı. Son olarak da bir yumurtayı kırıp rondodan geçiriyoruz. Yeşil mercimekleri 12 saat ıslamanız çok çok faydalı. Hem lektin maddesinin giderilmesi için hem de hazımsızlık hissinin azalması için. Bir gece önceden hazırlarsanız çok daha rahat edersiniz. Hepsini rondodan geçirdikten sonra bir kaşık çiğ karabuğday unu ekledim. Ve bir küçük bardak tuzsuz lor ekliyorum. Ve tabii ki birkaç dal da maydanoz, hem renk versin hem kokusu güzel yakışır. Bir çay kaşığı hardal eklemenizi önereceğim. Çok değişik, hoş bir lezzet veriyor. Bir çay kaşığı tuzumuz var. Mavi Tuz çok güzel bir marka. Şahsen tavsiye ederim Gaya tuzu. Yine bir tatlı kaşığı da susam ekliyorum ve güzelce karıştırıyoruz. Zaten hamur çok kolay şekil verebileceğiniz bir halde çok rahat bir şekilde şekil verip 180 derece önceden ısıtılmış fırında üzerleri kızarana kadar pişirmenizi öneriyorum. 20 dakika kadar sürdü benim fırınımda. Size de tahminimce 15-20 dakika arasında uygun olacaktır diye düşünüyorum. Üzerini çörek otu dökerek süsledim. Toplam kalorisi 350 kalori, 7 parça çıktı. 50 kalori gibi bir şey ve çok doyurucu, inanamazsınız. Yani bir tanesi bir ara öğününüzü fazlasıyla karşılar. Hem fit, hem sağlıklı, hem glutensiz, hem de kalorisi az, lezzetli mi lezzetli, harika bir kurabiye, tuzlu kurabiye 5 çaylarınız için harika olacaktır. Beğendiyseniz lütfen YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.